Arkadaşlar merhaba. Bu videoda size Pakistan papağanının sakinleştirmeyi göstereceğim. Tamamıyla yabani bir papağandır. Şu an kafesin içinde sakinleştirmeyi göstereceğim. Kafesin içinde rahat bir şekilde alıştırdığınız zaman zamanla ele kola gelmeyi öğreteceğiz. Bu şekilde eğitilmez diyen arkadaşlar var. Ufak ufak elden korkmamasını öğreteceğiz. Jako, gel oğlum, gel. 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 Bakın ısırmaya çalışıyor. Isırdı. Elinizi korkmazsanız hiçbir şekilde ısırsa dahil yavaş yavaş kendini teslim edecektir. Elinizi ısırmasına izin verin. Biraz acısı oluyor ama bu şekilde çok rahat bir şekilde alıştırabilirsiniz kuşunuzu. Zamanla şimdi elime çıkmayı göstereceğim. Tabi bu arada yanında bir de boncuğumuz var. Boncuk da elime onun yanında çıkarak ona güven verecek. Tabi boncuğu ben kendim yetiştirdim. Doğduğundan beri yanımda. Jako, gel. Gel. Ah. Jako. Gel. Kafesin içinde elinden, elinizden korkmamayı sağladığınız zaman gerisi zaten kendiliğinden gelecek. Bu kuş e, doğada yakalanma bir kuştur. Eyüp Sultan'da bir arkadaş yakalamış bunu. Bana getirdi.
Ben de eğitimini sağlayıp evcil bir hale dönüşmesini sağlayacağım. Daha evvel hiç Pakistan papağanım olmadı. İlk defa besliyorum. Gel. Bakın şu an yavaş şekilde dokunuyor çünkü tehdit edemeyeceğini anladı. Hiçbir şekilde elimi çekmedim. Tabii bu videoyu ben yarım çektim. Daha evvel bu kuşu yordum ben bayağı bir. Yorduktan sonra bu hale geldi. Daha çok hırçındı. Jako gel. Gel bakalım. Bu tarz kuşları insanlar alıyorlar. YouTube'da da ben çok araştırdım bunu. Eğitimi oluyor mu olmuyor mu diye. Doğru düzgün e, yakınlık kuramadan Pakistan papağanı alışmaz diyorlar. Ya bununla ilgilenip e, elinizden tehdit etme, yani elinizden korkmayacağını kuşa anlatabilirseniz zamanla size alışacaktır büyük ihtimalle. Çünkü çok güzel hayvan bunlar. Daha evvel benim bir tanıdığımda vardı da erkek olanından. Gerçi bunda cinsiyetini bilmiyoruz şu an. Yavru da olabilir kendisi. Gel bakalım Jako. Gel. Görüyorsunuz hemen eğiliyor. Gel. Al. Gel. Gel bakalım. Gel. Kafesin içinde ısırma. Gel. Kafesin içinde böyle sevebilirsiniz. Isırma lan. Yavaş yavaş alışıyor işte bu şekilde. Gerçi ben bununla bayağı bir e, saat sekizden on ikiye kadar bayağı bir uğraştım dün akşam. Tabi bu hale kolay gelmedi. Daha çok kendini vuruyordu sağa sola. Ufak ufak böyle yapa yapa kafesten elle çıkartmayı öğreteceğiz. Daha sonraki eğitimimiz de kafesin dışında devam edecek. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim.